Gökkuşağı. Fırtınaları olur insanların. Boranları, tufanları. Başını kaldıramazsın felaketlerden. Ruh yüzün kararır. Karanlık, kapkaranlık umutsuzluk bulutları. Şimşekler kabus olur çakar gündüz vakti. Migrenin patlar sonra. Ne parasetamol, ne metamizol, ne de ibuprofen. Delersin artık mideyi. Bir baş ağrısıyla başlamıştı, üstüne şimdi bir de mide ağrısı. Ardı ardına dizilir sonra içtima. Kalp ağrısı, bel ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı. Fırtınalar çok yormuştur artık bu sevdası hayalde seyyahı. Oysa şifası sade bir gün ışığı. Bir banka oturup sermişken geçmişin iç çekilmiş hesabını, bir de bakmışsın ki ansızın selamlar seni bir gökkuşağı. Şehre uzakta rengarenk bir gökkuşağı. Mağrurlu bir laci, cıvıl cıvıl bir sarı ve kıpkızıl devrimci aşkı. Terk etmiştir artık koyu karanlık fırtına. Buyur eylemiştir rengarenk kuşağı ruha. Kaderde varsa o denilen sevda, tufanlar, boranlar, kıyametler kopsa da, tam o ümitsizlik anı gelip kapıyı çaldığında, ansızın açıverir içinde eşsiz bir alaim-i sema.